Herkese merhaba arkadaşlar. Z kuşağı terörlerine bakıyorum. Bayağıdır Z kuşağı terörleri videosu çekmiyordum. Özlemişiz. Hadi bakalım neler var. Ben Cemil Cem, kanalıma da Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim.
Bağcılar'dan buraya geldi. Hoş geldin kardeşim.
Merhaba. Hoş bulduk abi.
Nasılsın canım?
Canım, canım.
Ulan sana olsun, iyisin.
Otur otur böyle şanslı. Nasıl nasıl Beni güldürmemeye
Şanslı eve bakalım ya.
Yani birbirimize bakıp gülmeyeceğiz.
çalışacağım.
Ben gülmekten patlardım şu tipe bak.
Kamyon arkası bir söz söyle. Rampaların ustasıyım. Yolların yol ramp yolların en üst kornişin en üstüne olsun.
En üstüne.
Aynen.
Evin en güzel aynasını sil. Şimdi senin gibi sarışınmış ha.
Sarışın biraz o. Hiç gözüksün böyle.
Güzel çıkıyor, güzel.
Bak ya.
Bu ne şimdi? Bu nasıl bir program? Ne yapıyorlar burada? Ev temizlemeye mi geldi bu çocuk yani? Tengira.
Dışarı çık ve ilk gördüğün kişinin üzerine bayıl.
Yani kalan elli sekiz dakika mı? Biz ona kırk yıllık sarı bez derdik. Bok kokar derdik. Her evde olur derdik. Sen ben dinlemedim orayı, dur bir. Ne diyor?
Dışarı çık ve ilk gördüğün kişinin üzerine bayıl.
İlk gördüğün kişinin üstüne bayıl. Ne alaka? Ne bu, kendimi tokatlayacağım ama. Lan ben izlerken utanıyorum. Aşağıdan abone olmayı ki.
Ismarladığın üç beş kuruşluk kahvenin peşinde değil. Abi kızlar sadece paraya bakıyor ya. <clears throat> Gerçekten sadece paraya mı bakıyoruz yoksa sen ve senin gibilerin karaktersizliğine mi tahammül edemiyoruz?
Evet. Öyle değil mi ama? Oo, ağır konuşuyor şu an. Muallakta yani paraya baktıkları.
Hadi gel seni bir gerçeklerle yüzleştirelim. Metroda tanıştığınız kızdan tavsiyelere hoş geldiniz. Kızların sadece paraya baktığını söylemek ne kadar kolay,
Kızların paraya baktığını görmek de ne kadar kolay.
değil mi? Çünkü böyle diyerek sevgisiz ve saygısız bir insan olduğunu saklamanın
Tabii herkes aynı değildir bu arada. Bu da belki aynı değildir ama genellikle.
İzlenme eksi iki yüz.
Neden abla tavsiyesi verebiliriz? Çünkü ablayız.
Ödev patern oluşturmak. Random ass seçtik.
Şu an yine ne izlediğimiz hakkında bir gram fikrim yok.
Gelecek kaygısı. Reçeteni yazıyorum tatlım.
Türkiye'den git.
I so.
Baysu ne?
Sadece düşünürsen, gelecekle ilgili kaygılanmaya devam edersen gerçeğin olacak.
Baysu. Biraz daha abla tavsiyesi. İnanın ki bizde değil ya.
Ben ihtiyarladım. Sen de ihtiyarlayacaksın.
Kim lan bu?
Senin de elin olacak.
Bu mu? Şu mu?
Kıymetini bil gençliğinin. Baş ol oğlum, baş.
Balon balon.
Yalanın batsın yalancısı. Kapına köleyim desen.
A yüz bir kasa. bir elli dokuz. Kasa yirmi santimle kırk santim arası. üç yüz on gram. Bu kadar. Evet. Tabi salladım hepsini. <laughs> Kasaya bakar mısınız lütfen ya? Allah Allah.
otuz altı yaşında aile evinde.
Oha oğlum.
Bugün o kadar zor uyandım ki uyandığımdan beri hayatı sorguluyorum. Gece resmen çölde kalmışım da susamışım gibi Ve yüzümü yıkıyorum.
Ne alaka? Çölde kalıp susam. Ben yüzümü yıkıyorum.
Saçımı tarıyorum. Bunlar günlük rutinler artık. Üstümü değiştiriyorum. Pijamayla evde dolaşmayı pek sevmiyorum. Sürüyorum otuz altı izliyorum. Sonra bugün pazar, yastık yorgan değiştirme vakti. Sonra bizimkileri hemen şöyle bir kahvesi hazırlıyorum ve günü bitiriyorum.
otuz altı yıl boşa geçmiş bir ömür diye yorumladım ben. Çok kötü bir şey değil mi kanka ya?
Yo, quick question. Do you speak English? I'm trying to wife you real quick. Is that cool with you? Can I wife you?
What?
Can I wife you? Where are you from? What language you speak?
İstanbul, Turkey.
Oh, damn. My dad speaks Turkish.
Oh, nice.
My dad spent like ten years in Istanbul.
Where are you from?
I'm, I'm from Afghanistan.
Ya git şimdi hadi.
What's your name?
Öykü.
Huh?
Öykü.
Öykü?
Öykü.
Saeed. How do you say I love you in Turkish?
Seni seviyorum.
Oh, I love you too. Can I grab your number?
Yeah.
Yeah, that's fine.
Bana kurgu gibi geldi ama bir tık.
Do you live here or are you going back?
I live here.
Oh, okay, cool.
You?
Bura Türkiye mi lan?
Kind of. You're cute.
Thank you.
I love you.
Yo yo, bura Türkiye olamaz. İhtimaliyeti dahil değil yani. Kalkacaksın, o kapıyı açacaksın, sonra geri gelip oturacaksın, anladın mı? Bu kızın da eli kolu yok galiba. Abartı bu da ya. İkide bir bu da yapılmaz yani. Bırakıp gitmeyen adam değildir ama. Aşırı uzadığı için taş takıyorum ve berbere gideceğim yakın zamanda, yeter. Herkesin aynı yaşta gözüktüğü arkadaş grubunun gerçek yaşları. Bu nasıl on sekiz oğlum? O nasıl on altı ya? otuz beş yaşında duruyor. En genç bu duruyor mesela. Hepsi teyze gibi. Minimum yirmi yedi yaşında, hepsi kolpa atıyor. Ailen çok sakin duruyor. Golf bunu oynuyorlardır kesin.
Erkek arkadaşımın yurt dışından gelirken bana aldığı hediyeler. Şaka mı? Değil.
Şaka mı?
iPhone on altı Pro Max çöl
on altı Pro Max almak da
rengi. Rod. Artık orijinal bir şekilde Rod'um var. Çok istiyordum. Telefonumun kılıfı da hazır. Bu iki rengini ayrı bir videoda beraber deneriz. Clean Girl çok istiyorum. Bu iki bak şimdi.
Bir sürü hediye almış. O ne lan? He, bileklik. Bana bir tık kolpa geldi ya. Böyle bir erkek varsa da para boktur galiba ya da mal olabilir.
Olabilir mi?
Sen ne verdin diye sormak lazım. Onun da cevabını biliyoruz zaten galiba.
Şey demiştin, Japon kızları Türk erkeklerini çok tercih ediyor falan. Öyle bir şeyler konuşmuştuk.
Japon kızları atak. Atlıyorlar hani ama o yüzden...
O zaman toplanın Japonya'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bozuldu. Bu ne oğlum? Aşırı uzamış lan.
Vuitton'un tam beş yüz bin T L değerinde olan şu Capucine çantasına bakmaya.
beş yüz bin lira değerindeki limited edition çanta Louis Vuitton.
Birlikte İstinye Park'a alışveriş yapmaya gidiyoruz. İlk durağımız Tiffany's. Mağaza İstinye Park'ta yeni açıldı.
Tiffany.
Henüz hiç gitmemiştim. Biliyorsunuz ben uzun süredir bir saat arayışı içerisindeyim.
Evet.
Tiffany and Co'da şöyle bir saat gördüm. Fiyatı da gayet uygun.
Ne kadar acaba ya?
Yuvarlak olanı daha hoşuma gitti. Bunun da fiyatı yüz on altı bin
Oo, uygunmuş lan harbiden bu.
T L'ydi. Diğeri yüz yirmi küsür.
Sakız alır gibi ama yüz bin liralık saat.
Son olarak da şu iki çanta deniyorum. Bugün de biliyorsunuz ki benim rengim.
Ayakkabı firmasının sevgilisiymiş aynen.
Ben camiye gidemiyorum biliyor musun? Adamların namazı bozuluyor diye. Face I D algılamıyor, Allah çarpsın. O kadar para verdim git. Yüzünüzdeki diyor maskeyi çıkartın.
Niye böyle bir şey yaptırdın peki tam olarak? Yüzünü bir yıkasan hani geçecekmiş sanki gibi, hani bir yüzünü yıka. Şuralar böyle sabunla her yerini ya. <laughs> Geri zekalılar ya, eşekler ama. Obez oldu, kazağı da çıkartamıyor. Çok kötü ya. Bu limon kolonyası galiba, o yüzden çok bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi en güzel kız da
Evet, manken olma ajansıymış burası.
Herkes uuu yapıyor.
Sokaktan git on tane kız çevir, daha güzel kızlar gelir. Bunlar nasıl manken? Köylü varoş diye dalga geçmiştir. Evet, ne gelecek acaba? Hadi bakalım. Akşam tanıyamadı. Siz bir de gece gör falan. Direkt E S C'liye geçiş yapmış arkadaşlar. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Tayland arkadaşlar burası. Nasıl ortamlar bunlar? Yolda giderken bir kadın bir anda elleri kaldırıyor.
Niye önüme atlıyorsun ya?
Merhaba abi, ben İskeleye gideceğim.
Evet.
Taksi falan yok. Beni götürür müsün?
Nereye?
İskeleye gideceğim.
İskeleye.
Evet.
İskeleye gideceğim.
Olur, gel.
Değil misin?
Evet.
Beş kere ciddi misin diye sordu.
Bin. Götün mü kırıldı? Hemen burası. Rica ederim.
Bir kahve ısmarlayabilir miyim?
Şu an mı?
Hayır, şu an değil.
Sonra haberleşiriz. Numaramı vereyim sana.
Bu kız Türk değil zaten arkadaşlar. Türkçesinde bir bozukluk var. Azerbaycanlı falandır belki de.
Bugün babamla odama direkt diktireceğiz.
Direkt takıyorlar odaya.
Dışarı çıkmam lazım. Bir şeyler denedim ama adam ölürüm ki.
Bu ne oğlum?
Bilemedim.
Bu TikTok kullanıcısı odasına niye direkt taktı acaba, anlamadım.
Ay çok heyecanlıyım.
Acaba baban nasıl ikna oldu ama? Enternasyonel gavatlık değil mi yani babasının yaptığı?
Neyse görüşürüz.
Acaba dansçı falan filan o yüzden mi taktılar anlamadım. Videomuz burada bitmiştir. Video <laughs> beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden buradan kanala buradan sonraki videolara gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Aşağıdan abone olmayı ki unutma.